Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bugün birlikte Almanya'da alışveriş yapmanın inceliklerine dalacağız. Size öyle pratik bilgiler vereceğim ki alışveriş yapmak çocuk oyuncağı gibi gelecek. O zaman size bir soru. Bir Alman süpermarketine girip hiç zorlanmadan, kaybolmadan alışveriş yapmaya hazır mısınız? Gelin bu sanal alışveriş turunu hem eğlenceli hem de süper pratik bir maceraya dönüştürelim. O zaman ilk durağımızda başlayalım. Önce en sık karşımıza çıkacak dükkanları bir tanıyalım. Ama daha da önemlisi, bir dükkanın içinde olduğumuzu nasıl söyleriz? İşte onu öğreneceğiz. Karşınızda Almanya'da en çok göreceğiniz dükkan türleri: Süpermarket, fırın, kasap. Ama burada dikkat! Her kelimenin başındaki o der, die, das artikelleri var ya, işte onlar çok ama çok önemli. Neden mi? Az sonra göreceksiniz, sakın unutmayın bunları. Evet, geldik işin gramer kısmına ama korkmayın, çok basit bir mantığı var. Bir dükkanın içinde olduğumuzu söylemek için in edatını kullanıyoruz. İşte bu in sihirli bir kelime gibi kendinden sonra gelen ismin artikelini değiştiriyor. Almanca'da bu duruma datif hali deniyor. İşte Almanca'nın pratik yüzü burada devreye giriyor. Eğer dükkanımızın artikeli der ya da das ise uzun uzun in dem demek yerine ikisini birleştirip kısaca im diyoruz. Gördünüz mü? Süper pratik. Peki artikelimiz die ise ne olacak? O zaman birleşme yok. Das artikeli datifte der oluyor ve in der şeklinde ayrı ayrı yazıyoruz. Bu kadar basit aslında.
Haydi şimdi öğrendiklerimizi birleştirelim. Bakın ne kadar mantıklı. Der Supermarkt olduğu için ich bin im Supermarkt diyoruz. Ama die Bäckerei olduğu için ich bin in der Bäckerei diyoruz. İşte az önceki kuralın canlı kanlı örneği.
Harika. Artık dükkanın içindeyiz. İçeri girdik de ne yapacağız? Tabii ki sepetimizi dolduracağız. Şimdi sırada giysiler ve yiyecekler var. Bakalım ne istediğimizi nasıl söyleyeceğiz? Şöyle bir giyim mağazasına girdiğimizi düşünelim. Etek, pantolon, gömlek. Bakın tabloda hem tekil hem de çoğul halleri var ve size altın bir kural. Almanca'da bir kelime çoğulsa artikeli ne olursa olsun her zaman die olur. Bunu bir kenara not edin, çok işinize yarar.
Peki bir şeyi beğendik ama bedeni uymadı. İşte o zaman bu sıfatlar hayat kurtarıyor. Uzun, kısa, dar, geniş. Bunları kullanarak mesela bu pantolon çok dar, daha genişi var mı gibi cümleler kurabilir, tam aradığınızı bulabilirsiniz. Kıyafet işini hallettik, karnımız acıktı. Haydi markete. İşte bir alışveriş listesinin olmazsa olmazları: yumurta, süt, domates, ekmek. Temel ihtiyaçlarımızı nasıl söyleyeceğimize bir bakalım.
Tamam, dükkandayız, ne alacağımızı biliyoruz. Sıra geldi en önemli kısma: konuşma sanatına. Şimdi size satış görevlileriyle rahatça iletişim kurmanızı sağlayacak o sihirli cümleleri göstereceğim.
Alışverişin sihirli kelimesi geliyor, möchten. Bu fiil isterim demek ama en kibar, en nazik haliyle. Rica etsem gibi düşünebilirsiniz. Bunu kullandığınızda her kapı açılır.
Kullanımı da inanılmaz kolay. Bakın, ich möchte ein Kilo Tomaten bitte. Yani 1 kilo domates rica ediyorum lütfen. İşte bu kadar net ve kibar.
Peki, bir şeyin fiyatını nasıl sorarız? En basit ve en yaygın soru "Was kostet das?" Yani bu ne kadar? Bunu bilin, yeter.
Alet çantamıza bir fiil daha ekleyelim. Brauchen. Bu da ihtiyacım var demek. Hani listenizi kontrol ederken "Aa, süte de ihtiyacım vardı." dersiniz ya. İşte o durumlar için birebir.
Küçük bir gramer notu daha: man zamiri. Bu insan demek gibi ama daha çok genel bir ifade için kullanılır. Hani biz fırından ekmek alınır deriz ya, işte oradaki o genel alınır anlamını man veriyor. İnsanlar alır gibi bir anlamı var.
Sepetimiz doldu, her şey tamam. Hadi o zaman maceranın sonuna, kasaya doğru ilerleyelim. Bakalım ödemeyi nasıl yapacağız?
Kasaya geldiğinizde büyük ihtimalle bu cümleleri duyacaksınız. Başka bir arzunuz var mıydı? Toplam şu kadar tuttu. Poşet ister misiniz? Bunları önceden bilmek kasada panik yapmanızı engeller.
Ve final sorusu geliyor. Zahlen Sie bar oder mit Karte? Yani nakit mi, kart mı? İşte burada bilmeniz gereken iki kelime var. Bar, nakit, Karte ise kart demek.
Cevabınız da çok basit. Kartla ödeyecekseniz "Mit Karte bitte" diyorsunuz ve işlem tamam. Gördünüz mü ne kadar kolay?
Harika, alışverişi başarıyla tamamladık. Şimdi çantamız dolduğuna göre gelin tüm bu öğrendiklerimizi hızlıca bir özetleyelim. İşte size 4 adımlık süper pratik Almanca alışveriş rehberiniz. 1. Nerede olduğunuzu söyleyin. 2. Ne istediğinizi bilin. 3. Ich möchte ile kibarca isteyin. Ve 4. Ödemenizi yapın. Bu 4 adımı aklınızda tuttuğunuz sürece hiçbir sorun yaşamazsınız.
Peki, tüm bu bilgilerden sonra sıra sizde. Haydi bir düşünün. Almanya'da yapacağınız ilk alışverişte sepetinize ne atardınız? Bu öğrendiklerinizi kullanıp neler alırdınız? Şimdiden keyifli alışverişler.